Bugün 24 Ağustos Pazar. Bugün Londra dışında böyle farklı yerlere gitmeyi planlıyoruz. Tren geçiyor. Dışında böyle farklı yerlere gitmeyi planlıyoruz. Ne çok tren geçti ya. Bugün 24 Ağustos Pazar. Bugün Londra dışında farklı yerlere gitmeyi planlıyoruz. Mercedes-Benz World diye bir yer var. Mercedes'in böyle nadide parçalarını, arabalarını koyduğu bir yere benziyor. Daha önce hiç orayla ilgili yapılan bir içerik görmedim. Bizim gibi araba seven bir çift için çok güzel olacağını düşünüyorum. Oradan sonra da Soho Farmhouse'a gideceğiz. Böyle bir çiftlik tarzı. Kafamızı biraz böyle boşaltmak için, rahatlamak için güzel bir yer. Çünkü şu an İngiltere'de tatil, bank holiday. Yani pazartesi de tatil. 3 saatlik bir yolumuz olacak. Güzel olacağını düşünüyorum. İlk video deneyimimiz. Biraz tabii heyecanlıyız ama güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Anı niteliğinde. Bence güzel olacak. Bakalım. Evet, şimdi yoldayız. Yaklaşık 25 dakika falan yolumuz kaldı.
20.
Bu Mercedes-Benz World hiç hakkında bir şey biliyor musun?
Hayır. Sadece gördüğüm şeylerden biri burada aynı zamanda onun bir hani dealership'i de yani. Hani burası sadece bir müze gibi değil de bayi de var.
Ya aynen. Ya kısacası 2006'da kurulmuş. Aslında çok eski değil yani. Asıl amacı şey, böyle tam böyle Almanya'daki gibi müze müze değil. Daha çok böyle işte sürüş deneyimi de sunuyorlar. Bunların hepsi tabii parayla yapılıyor. Bunları işte bookluyorsun. Genelde işte fiyatlı mesela işte G Class var. İşte herkesin sevdiği o meşhur Jeep. İşte mesela o G'leri kiralayabiliyorsun. İşte onlar böyle sallıyorum yarım saati işte 150 pound falan mesela. Ama güzel bir deneyim yani off-road'a falan çıkıyorsun.
Orada onun iç bölgesinde öyle şeyleri de var.
Ya onlara ait bir yer var anladığım kadarıyla orada. Ben de tam bilmiyorum, gidince göreceğiz.
Yani çoğunu biz de tabii yeni göreceğiz.
Aynen.
<laughs>
Ya biz hiçbirini booklamadık bu arada. Yani çünkü fiyatı bir tık yüksek geldi. Ama kesinlikle denemek istiyorum yani.
Evet. Ben orada şey de gördüm. Böyle şey Kumandayla böyle arabaları yarıştırdığım falan bir şey de var.
Aynen.
Onu gördüm.
Ya içerisinde işte arabalar var. Mercedes'in tarihçesini biraz anlatıyor böyle. Yani klasikten, ya klasik arabalardan modern arabaları. Orada yarış, orada bir tane pist var.
Aha.
Orası önemli bir yermiş. O yüzden oraya yapmışlar. Birazcık marketing, birazcık işte insanlara sürüş deneyimi kazandırma. Birazcık da Mercedes arabalarını yakından görme için yapılmış bir yer. Şu anda bir tane E-Class'ın içindeyiz.
Evet.
Bu da çok ufak bilgi vermem gerekirse bu bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok. Bu E220, hatta dizel. Yani en düşük modeli. E Coupe'nin 2014 model. Ben en sevdiğim kasa bu. Makyajlı kasa, yani iki farlı değil. En yenisi değil. Tam ortadaki makyaj yan kasa. Ben çok seviyorum. C207 diye geçiyor bildiğim kadarıyla.
C?
C207 kasa kodu. Yanlışsam zaten düzeltirsiniz. E220 dizel dediğim gibi Türkiye'de yok sanırım. Çok az yakıyor. Ama o Mercedes konforu ve sporluğundan hiç ödün vermiyor yani. İşte 170 beygir, 400 Nm torku var. 0-100'ü 8 saniye. Oralarda geziyor yani.
Wow.
Öyle işte yani oraya bu tarz bir arabayla gitmek de güzel bir şey yani. Benim hoşuma gitti.
Bundan önceki arabamızla gidemedik.
Bundan önceki arabamızı <laughs> onu sonra konuşuruz. <laughs> Onun şu an çok bir konuşulacak yanı yok.
<laughs> Neden öyle dedik ki, sanki şey kullanıyordu hani Beetle.
Beetle da kötü bir araba değil. Ben Beetle çok seviyorum bu arada.
Ha, eski Beetle yani hani böyle mesela hani sanki şey bir arabam vardı da hani o konu hakkında
Yok yani normalde herkesin bildiği bir araba yani ama sonuçta kötü.
şey Lambo. <laughs> Herkesin bildiği bir araba.
<laughs> Keşke. Aynen.
Konuşacak bir şey değil ya.
Ya konuşuruz da
Hı. Evet, şu anın konusu değil. Şu anın konusu Mercedes World'a gitmek.
şu anın konusu değil. Aynen, çünkü o arabayla ilgili anlatacak konular var yani.
Evet.
Atıyorum kaybettiğimiz para mesela. <laughs>
Evet. İngiltere'deki berbat araba piyasası mesela.
Evet.
Ya berbat iyi, iyi de berbat yani.
Aslında normali bu.
Evet ama bizim alışık olmadığımız şeyler bunlar Türkiye'den yani.
Evet. Yani Türkiye'de mesela yıpranma payı denilen çok öyle bir şey yok. Ama burada araba aldığında galeriden direkt %20 direkt hani galeriden aldığın an kaybediyorsun zaten.
Direkt para kaybediyorsun yani. Direkt. Türkiye'de de galeriden aldığın anda mesela %20 artıyor. <laughs> Değeri.
Mesela.
Hani 1 milyon aldıysan onu mesela 1 milyon yüze satabilirsin birkaç ay sonra gibi. Neyse, bu konular sonranın konuları olduğunu düşünüyorum. Bugünkü konumuz bir pazar aktivitesi olarak Mercedes-Benz World'la başlayacak şimdi. Bunlara geleceğiz kesinlikle.
Park ettiğimiz yer bayağı iyi. <laughs> Tam AMG logosunun önüne park ettik. Gördüğünüz üzere.
Şans. Ne düşünüyorsun so far?
Bayağı iyi. Baksana.
Hiç hayatınızda bu kadar GBR'da gördünüz mü?
Bu kanalda elektrikli araçlar sevilmiyor.
Bunların hepsi sanırım test sürüşü için. Şurada da AMG'ler var. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz bakalım.
Bu terasta insanlar falan oturuyor. Çok iyi.
Aa, çok keyifli.
Evet.
Şurada da bu arada ıslak pist var. Burada genelde biliyorsunuzdur. Burada drift tarzı şeyler yapılıyor.
Ama benim yorum sulanıyor.
Lastikleri. Evet, senin yorum.
Yerler sulanıyor.
Sulanıyor. Yerler sulanıyor diyor. Harika. Şimdi mesela burada C63S var. Burada E63 var. C'ler. İloş.
I'm outside any AMG.
Şurada CLE var. Çok sevdiğim bir kasa değil benim.
Bu kanalda elektrikli arabalar sevilmiyor.
Şurada AMG'nin 4 kapılısı var. GT63S. Burada E63S vagon var. Station wagon. Çok başarılı. Burada yeni AMG'ler var. İlk defa görüyorum. Yanında da SL var. Bayağı başarılılar.
Şu an bir G sürmek isterdim.
Ben de isterdim işte. Hem de çok. Bir dahakine sürmeye gelelim ya.
Bence de.
Bir şekilde sürelim.
Ben zaten şimdi ehliyetimi alacağım.
G sürmek nasıl bir şeydir ya?
Bence o kadar da bir şey değildir yani.
Saçmalama.
Ya o kadar da büyük bir şey değil. Mesela
Bir şey gördüm. Book today from 15 pound diyor. Hot Laps. Passenger ride mı acaba? Biz buna bakalım.
sana G-Wagon alayım. Bugün G-Wagon almaya geldik. İşte alacağımız G-Wagon. Yani şimdilik, en azından şimdilik. <laughs> Beni yargılayamazsın. Ne?
Burayı bu arada çok iyi yapmışlar. Konudan şu an ben kopuyorum. Burada tarihçesi falan var. Burası böyle pismiş. Burada fiyatlara baktık bu arada. Yani
Fiyatlar
fiyatlar nasıl? Yani 250 pound bir saate.
bence anlamsız yani. Hani mesela ya bir tık fazla şöyle mesela 250 pound'a bütün gün İngiltere'de çok iyi bir araba kiralayıp gezebilirsin.
Yani anlamsız değil ama bir tık pahalı.
Hani tamam.
Öyle mi?
Evet.
Hiçbir fikrim yok benim.
Bizim kiraladığımız Mercedes'i hatırla. Ya tamam off-road bilmem ne pistte sürmüyorsun ama yani bütün gün boyunca sürüyorsun mesela.
Ya.
Hani işlerinden fiyatlar kalktı, gördünüz mü? <laughs> Bak az önce orada fiyatlar vardı.
Az önce burada fiyatlar yazıyordu, artık yazmıyor.
Kınıyorum.
Neyse biz gezmeye devam edelim.
Neyse belki böyle araba alırız. Şimdi onlara da bakacağız.
Yani şuna bakar mısınız ya? Ne kadar eski duruyor. Ya o kadar adamlar orijinal bırakmışlar ki dokunmayın falan. Yani zaten doğal olarak öyle şeyler var ama ibareler. Yani ilk girişte sizi karşılayan şeyin bu olması çok güzel yani. 1924. Of, bak şimdi bu araba inanılmaz özel bir araba. Bu C63 Black Series diye geçer. Sadece 800 tane yapılmış. Bu da 66. arabaymış İngiltere'deki. Şasi numarası 66 yani. Bu bir renk bu arada, yani şey değil. Bunun üstünde folyo falan yok.
Aa.
Çok güçlü bir araba. 517 beygir. Baktığında yani çok bugünün şartlarına çok yüksek durmuyor ama bu araba için çok özel. Yani çok fazla karbon parçası var. Çok böyle pist odaklı bir araba ve çok şey. Sesi inanılmaz bir sesi var zaten. Çok böyle ciğerli. Ve burada da şey yazıyor. Bu özel araba birinin ve çok hani şey
Dokunmayın.
yani dokunmayın diyor kısacası. Bak şurada karbon detaylar var mesela. Ben mat ve satin çok sevmiyorum. Fanı değilim ama o da bak içine bak. İçi neredeyse bizim arabayla aynı. O zamanların şeyi buydu. Mercedes'in design language dedikleri şey, tasarım dili buydu yani.
Ama mesela bak klima kısmı aşırı BMW gibi duruyor.
Evet. Yani bilmiyorum.
Klima kısmı sadece.
Mesela direksiyonun yarı alkantara yarı deri. Burada böyle jantları var. Spoiler'ı burada. İlk defa Black Series görüyorum. Yani çok yolda inanılmaz duruyor. Bu da CLK Black Series diye geçer. Oradaki arabayla aynı. Yani Black Series Edition. Bundan da çok az var. Ve çok özel. Ya benim aslında en favorim bu. Bir de SL Black Series var. SL65. Bayılıyorum ona. Bu mesela 31. arabaymış. Kaç tane üretildiği hakkında çok bir bilgim yok. Ama bu da çok limited bir araba ve mesela koltuklara bak. Koltuklarda böyle şey, yarış bucket seats deniyor. Onlar var. Çok hafif bir araba. Çok fazla karbon fiber parçası var yine. Çok başarılı. Çok çok başarılı. İlk defa gördüm. Muhteşem.
Şimdi asıl yani en iyi kata geldik büyük ihtimal.
Bak burada sinema da varmış.
AMG Range diyor. AMG arabalar burada. Bize ilk karşılayan araba S. Yani S63 karşıladı bize. Renk nedir peki? <laughs> Yani şaka mı bu jant?
Wow.
Ah, içinin rengi falan.
Hani oyuncak gibi duruyor. Hiç gerçek değil yani.
Muhteşem. Yeni S tabi. Ben eskileri daha çok seviyorum ama bu da yani güzel bir şampanya rengiyle bizi karşıladı. Hemen burada yeni AMG GT var. Oldukça başarılı jantları. İlk defa gördüm bunu bugün burada. Yeni AMG GT'yi görmemiştim. AMG GT 4 kapı var burada yine. Çok güzel. GT 63. Buraya basınca ne oluyor? Ses mi veriyor mesela? Deneyelim. Çok başarılı. Çok, evet bastım az önce.
Basabiliyor muyuz?
Çok başarılı. Şurada da basarsan Formula 1 arabasının sesini veriyor büyük ihtimal.
O ne?
Evet.
Yok, bu daha iyi.
<laughs>
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Orada gördüğünüz gibi. Evet.
Bak şuradaki şeye bak. Yani şimdi gelecek arabaların böyle olacak olması beni biraz üzüyor bu arada.
Hangimiz üzmüyor ki?
Yani şunu şuraya koymanız mesela bizi hiç mutlu etmedi.
Bu arabanın olayını biliyor musun?
Hayır.
Bu araba Will.i.am var ya, Black Eyed Peas'teki gruptaki adam. Aynen, Rock Your Body. Come on, come on. Oh.
<laughs>
Ona özel yapıldı bu araba. Bir tek onda var.
Aa. Baksana logosu.
Çok enteresan bir araba. Bu adamı çok <laughs> yani abartıldığını düşünüyorum ama
Neyse neyse. Ya adam nasıl abartıldığını düşünüyorsun? Büyük bir yarışçı o.
ya ona bir şey demiyorum.
E tamam.
Sadece çok ne bileyim.
Çok reklam alıyor.
Çok aynen. Yoksa hiçbir şey demiyorum yani.
Yani her markayla, çikolata markasından Mercedes'e kadar herkesin işbirliği var <laughs> herifin ya.
Burada bir G var. Gördüğünüz gibi yeşil. Değişik bir renk seçimi olmuş.
Ben sevmiyorum böyle rengi. Çok pahalı yani.
Yani G'yi bu renkte kullanmak ister miydim?
Peki G sence hangi renk olmalı?
Bence hangi renk olmalı? Siyah olmalı ya.
Bence de.
Çok klasik bir cevap ama.
Yok bence de.
Bu da SLS Black Series. Bu çok özel bir araba yine. Aşağıdaki Black Series'lerin devamı. Yani bunun kapıları böyle Gold Wing şeklinde açılıyor.
Zaten belli. Baksana açma yerine.
Aynen bu 13.'üymüş. Yani çok unique, çok sevdiğim bir araba bu da. 631 beygir. Beyaz renkli ilk defa gördüm. Çok gördüm bundan ama Londra'da yani. Ama beyaz renkli ilk defa gördüm. Mesela Shimi'nin bunda işte mavisi var. Çok güzel.
Şimdi çok enteresan bir arabanın yanına geldik.
Batman arabası.
Normalde <laughs> yani evet, çok bilinen bir araba değil. Ama çok sınırlı sayıda yapılmış bir araba. Sanırım 70 taneydi. Bakayım. Şurada yazıyor olması lazım. 75 tane. Sadece dünyada 75 tane var. SLR Stirling Moss diye geçer bu araba. Bu arabanın olayı yani barchetta deniyor bu stile. Bir şey yok. Öndeki o cam yok.
Hmm.
Tamamen rüzgara direkt böyle.
A, direkt böyle.
Ve bu araba konsept bir araba değil. Bu araba gerçekten var. Çok çok zengin insanlarda, böyle limited koleksiyon olan insanlarda bu araba var.
Çok ilginç.
Kullanılıyor yani bu araba. Yani yolda, yani road legal yani bu araba.
Ama nasıl kullanabiliyorsun ki?
Bu şekilde bu kapı açılıyor. Kaskı var. Kask takıyorsun. İstersen kulaklık ama takmaya da bilirsin.
Kaskınla.
Tamamen sana kalmış. Araba tamamen bu şekilde. Yani
Çok ilginç. Ya mesela bu araba çok İngiltere'ye uygun değil. <laughs>
mesela egzozları burada. Ben eminim egzoz diyorum. Anlatacağım. İngiltere'de de sahip olan insanlar vardı. Çünkü İngiltere çok böyle gizli saklı milyonerler var.
Kesin vardır aynen.
Bu McLaren muhabbeti de motoru McLaren'la işbirliğiyle yapılıyor. Çünkü eskiden Mercedes'e çalışıyorlardı. Oldukça başarılı. Klasik konumuna geçmesi biraz bana garip geldi ama. Yani bu araba neden klasik anlamında bilmiyorum. Yani geçmişteki arabalara atıfta yapılması için yapıldığı için mi acaba öyle bilmiyorum ama çok eşsiz, çok böyle kendine has bir araba. Görmesi inanılmaz zor bir araba. Çok zor. Şu an bunu gördüğüm için kendimi şanslı sayabilirim. Burada da böyle değişik bir Mercedes var. Bu da sanırım o zamanların konsept arabasıydı. Yani hiçbir fikrim yok ne olduğu hakkında açıkçası. Ama değişik, kendine has bir araba. Burada SL500 var. Benim için asla eskimeyecek bir araba. Çok oturaklı, inanılmaz güzel bir araba. Bu F1 Edition'mış. İlk defa duydum. Formula 1 inspired bir arabaymış. Özel bir spec yani anlayacağınız. Şurada çok elegant bir CLS duruyor.
Oldukça güzel bir CLS bu. Yani eminim konforu çok yüksektir. CLS çok severiz zaten. Yani sevmeyen yoktur herhalde. Yani ahşap detayları falan inanılmaz. Şu an bu ahşapları gördüm ve yani eminim izleyen spesifik bir arkadaşım çığlık atıyor şu an. O kadar hoşuna gitmiştir ki. <laughs> Çok güzel. Burada da formül arabaları var.
Ki.
Yani ilk defa AMG Monopoly görüyorum. Çok enteresan. Nasıl olabilir ki?
Bak mesela AMG Insurance <laughs> evet.
Adamlar her şeyi yapmış. Insurance mı? Sigorta.
Chance. Private Lounge var bak.
Oo, enteresan.
Güzelmiş yani bayağı iyi. Bir dahaki monopolimiz bu olabilir mesela.
Şimdi bir şeyler yemek için oturduk. Bir şeyler yiyip içiyoruz. Biraz karnımız acıktı. Burada bana iş var mı ya? Ben burada çalışmak istiyorum.
Yani buradaki herhangi bir iş burada bence sana göre değil.
Nasıl bana göre değil?
Şöyle değil. Yani satış senlik değil mesela. Ya da örnek veriyorum işte burada bu araçları, bu deneyime gelen insanlar işte sağ koltukta oturuyor. Solda işte hep burada çok çalışan hoca mı diyeyim onlara? Hoca da değil de yanlarındaki danışman kişi diyeyim. Mesela o da sana göre değil. Çünkü neden?
Bence bana göre. Yani
Hayır.
ben mesela sürekli gün boyunca düşünsene yanlarında oturuyorsun, onlar sürüyor. Ben dedim ki <laughs> sen bir in, bak ben sana bir göstereyim.
Aynen.
<laughs> Hepsine bunu yapardım büyük ihtimalle.
Öyle değil. Bak öyle değil.
Bak öyle değil.
Sen bir in. Öyle de hiç kimse kullanamazdı işte. Millet verdiği 250 poundla kalırdı.
Zaten beni sonra işten atarlardı büyük ihtimal.
Aynen. O yüzden sana göre değil. Yani sen sür.
Evet.
Bir şey söylemek istiyorum burayla alakalı, bir de bir dipnot. Mesela burada aslında en çok hoşuma giden şeylerden biri şu oldu. Hani tamam deneyimler paralı falan ama mesela böyle bir şeyi komple açık yapıp hani mesela her şey ücretsiz. Yani hiçbir şekilde bir şeye para verip girmiyorsun.
Evet, o güzel.
Çünkü mesela
Yani içeride bazı şeylere para veriyorsun. Mesela simülatör 10 pound.
ya evet. Ama öyle şeyler genelde zaten hep hani ekstradır ya.
Mesela yani aynen.
Ya böyle bir yere mesela hani gelip normal bir şekilde free bir şekilde hani bunu bence sağlamaları hani ücretsiz olur. Bence çok hoş.
G gidiyor yine.
Hani ekstra istiyorsan gelip yap. Ya mesela ben bu elektrikle buradaki yanlama durumunu çok anlayamadım.
Zaten yanlamıyorlar da ya. Elektrik yani burada seçenekler var. AMG kiralayabiliyorsun, G kiralayabiliyorsun ve elektrikli kiralayabiliyorsun. Biz elektrikli kiralarını çok anlayamadık. Ama aslında anlayabiliriz. Hani elektrik deneyimini yaşamak isteyebilirler belki.
Elektrikli yanlama deneyimi.
Yani
Yani yanlayamama deneyimi.
İlginç.
Bence güzel bir yer. Yani burası bile böyleyse Almanya'daki asıl müzeyi ben tahmin edemiyorum yani.
Bence de. Evet.
Çok başarılı. Çok güzel bir şey. Yani daha çok şeyi fark ettik. Burada aileler, anneler, babalar çocuklarını getirip işte buradaki araba sürme serüvenine ilk adım anlamında. Bir görmediğiniz pist daha var. Orada da mesela çocuklar sürüyor falan.
Evet.
İçeride de mesela çocuklar için yine yapılmış bir şey var. Güzel yani, çok güzel düşünülmüş bir yer bence.
Bence de. Ya hep böyle anne babalar getirmiş çocuklarını, işte onları burada videoya çekiyorlar. Ha, çift olarak gelenler de var, o ayrı yani. Hani sadece öyle değil de. Ama güzel bir deneyim bence. Güzel bir hafta sonu aktivitesi.
Aynen.
Keyifli yani.
Herkese önerilir.
Aynen. Hava da güzel. Hava güzelse gelin. <laughs>
Bir M4 gördük. Yeni M4, bir M4 daha var burada. Yanında çok güzel bir SL var. Defender, eski Defender. Güzel şeyler var otoparkta şu an. Aa, şurada bak, şuna çek. Ferrari ne o? SF90 var solda.
Here we go.
Bayağı iyi bir yermiş.
İlk defa geliyor gidiyorum.
Şuraya park edeyim. Şu an bisiklet sürüyoruz çiftlikte. Bu da İloş.
Kuşlar bağırıyor.
Böyle bir yer.
Yamuk tutuyorsun. <laughs>
İlginç bir şekilde çok fazla Türk var bu arada. <laughs>
Çok ilginç. Nasıl olabilir ya? Hiç farmhouse'da da olmaz böyle şeyler. Hele Suav'da hiç olmaz yani. Bugün
Neyse. Doğanın tadını çıkaralım. Bunlar hepsi oda arkadaşlar. Bunlar otel. Burada böyle shuttle'lar Macan Turbo ama elektrikli yani. Enteresan.
bu kadar mı?
Şöyle shuttle'lar da var.
Biri geliyor çok. Pis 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 mi? Gün batımı vakti.
<laughs> Çok komik yiyor.
Gün bitimi.
Bugün de bitti. Artık eve dönüyoruz.
Ne oluyor? <laughs>
O ne be?
Anlamadım.
Ağaçtan bir şeyler düştü ama anlamadık.
<laughs> Çok saçma ya.
Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama
Bak. Işıklar falan var. Güzel. Ama artık eve gitme vakti.
artık evet. O zaman görüşürüz. Bye.
Bye.